Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bizim 4 katlı binanın 3 ve 4. katında kimse yaşamadığı diye orada hep sesler geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar o yüzden şimdi bunu sizlere göstermek istedim. İsterseniz hemen videoya geçelim. Çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraları çekeyim şöyle. İyice görün. Siz görün diye arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kimseyi görmeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk önce arkadaşlar kanalıma abone olup like atın arkadaşlar. Açacağım. Bir dakika. Evet, abone olduğunuz hissediyorum. Açıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kimse var mı? Arkadaşlar çok korktum. Çatıyı tam çekemeyeceğim. Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kapatıyorum. <clears throat> Arkadaşlar. <clears throat> Çok korkuyorum. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Kimse var mı? Arkadaşlar ben buraya kadar arkadaşlar. Hemen in kaç. Kaçın arkadaşlar. İn in in. Arkadaşlar. Hemen iniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun zaten, like atın. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Buranın da böyle son hali. Görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar video buraya kadar. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.